Merhaba, bugünkü videomuzda M S I G T yetmiş üç V R altı R E Titan dizüstü bilgisayarı tanıtıyoruz. M S I masaüstü ve dizüstü, e, bilgisayarlar olarak karşımıza çözümsel anlamda çok farklı modeller ve sürekli kendi yenileyen modeller olarak çıkabiliyor. Ee, özellikle, e, dizüstü çözümlerde baktığımızda, e, her sene ya da iki senede bir, e, teknolojiyi derinden değiştirebilecek ve teknolojinin gidişatını değiştiren farklı yeniliklerle karşımıza çıkıyor. Ki Titan modeli de bugün burada tanıtmakta olduğumuz bu, e, minik ama çok güçlü olan bu minik arkadaşımızsa, e, gerçekten, e, şöyle bir teknolojik anlamda, e, teknik anlamda incelediğimizde, dizayn ve tasarım anlamda incelediğimizde yeni bir yolun başlangıcı gibi, e, adlandırabiliriz. Niye yeni bir yolun başlangıcı diyoruz? E, birazdan bahsedeceğimiz ve gerçekten hepinizin ilgisini ve alakasını zaten çıktığı ilk günden bu yana, e, içinde var olan, e, güce ve özellikle ekran kartındaki yeniliklere çekmek istiyoruz ama oraya gelmeden önce, en önemli, en can alıcı kısma gelmeden önce gelin öncelikle bir fiziksel, e, noktaları, dizaynı, tasarımı ve bağlantı noktalarını ve tabii ki ondan sonra da içindeki teknolojik bileşenlere bakalım. G T yetmiş üç V R altı R E Titan modeli üç nokta dokuz kilogram ağırlığında. on yedi nokta üç inçlik ekran büyüklüğüne ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksenlik Full H D bir çözünürlüğe sahip. Bu büyük ekrana hemen altında bulunan SteelSeries klavye eşlik ediyor. SteelSeries klavye kullanılan materyal itibariyle çok dayanıklı, uzun ömürlü, güzel bir hissiyat veren klavye ve aynı zamanda dizayn ve tasarım olarak da çok dikkat çekici. Bağlantı noktalarına baktığımız zaman bağlantı çeşitliliğinde oldukça zengin bir, e, dizüstü bilgisayar olarak karşımıza çıkıyor. E, bu bağlantı noktaları arasında beş adet U S B üç sıfır bulunuyor. E, bu beş adet U S B üç sıfırın haricinde bir adet Type-C U S B üç nokta bir port bulunuyor. Aynı zamanda tabii ki H D M I port, Ethernet ve mini display port ve kart okuyucu mevcut. Ee, tabii ki kulaklık ve, e, mikrofon giriş çıkışları da yerlerini almış, sizleri bekliyor. Şimdi burada kulaklık ve, e, mikrofon çıkışından bahsederken Dynaudio'dan ve Nahimic'ten bahsetmemiz gerekiyor. Teknolojiyi yakından takip edenlerin çok iyi bildiği, a, iki teknolojik, e, isim aslında bunlar. E, laptop kendi içerisinde zaten, e, iki adet üç wattlık hoparlör ve beş wattlık woofer barındırıyor. Bunun haricinde, e, bu güçlü sesin dışında siz oyuncu olarak, a, kendi, e, kişisel deneyiminizi yaşamak için tabii ki kulaklıktan ya da mikrofondan konuşabiliyorsunuz ve kulaklık kullanabiliyorsunuz. Burada da, Kulaklık amfisi sayesinde de dip seslerin ya da kalitesiz seslerin ya da alt seslerin ve üst seslerin dengeli bir şekilde gelerek basların, tizlerin, oyun içerisindeki konuşmaların ya da oyun içerisindeki aksiyona dahil olan seslerin çok daha içinde, çok daha derininde ve çok daha temiz duyabilme imkanınız oluyor Dynaudio ve Nahimic sayesinde. Bu fiziksel bilgilerden sonra aslında birazcık daha dışarıdan baktığımızda görebildiklerimizden sonra şöyle en can alıcı noktalara doğru yavaş yavaş gelelim. Ee, iç bileşenler. Titan'ın içerisinde Intel i yedi altmış sekiz yirmi H K iki nokta yedi gigahertz hızında çalışan ama gerektiğinde de üç nokta altı gigahertz'e kadar çıkabilen bir işlemci mevcut. Bu işlemci gücünü bellek olarak da otuz iki gigabaytlık D D R dört RAM'ler destekliyor. Dahili depolamayı destekleyen iki farklı teknoloji var. Bir tanesi e, mekanik hard disk, diğeri de S S D. Titan'ın içerisinde e, iki adet iki yüz elli altı gigabaytlık, toplamda beş yüz on iki gigabaytlık e, Super RAID dört S S D'ler mevcut. Aynı zamanda bir terabaytlık bir hard diskte bu S S D hızını bir terabaytlık depolama kapasitesine destekliyor. Yani totalde bir buçuk terabaytlık bir depolama alanı mevcut Titan'ın içerisinde. Videonun başında bahsetmiş olduğumuz M S I'ın çığır açan yeniliklerinden ve öncülük eden yeniliklerinden biri işte şimdi geldi sıra onda. Zaten çok yakından takip edenlerin oldukça iyi bildiği ve şaşkınlıkla ve mutlulukla takip ettiği ve karşıladığı bir ekran kartı formu var. Ee, içerisinde G T X bin yetmiş ekran kartı bulunuyor Titan'ın. Ama bundan önceki serilerde baktığımız zaman dizüstü bilgisayarlarda, e, mobil bilgisayarlarda e, aynı güce sahip oranlarda ekran kartını e, çok fazla masaüstüyle dizüstüne bir, ar- bir arada götüremiyordu aslında teknolojik anlamda. Ama teknolojinin geldiği son noktada bugün baktığımızda e, masa üstünde kullanılan bin yetmiş ekran kartının gücü ve yapısı neyse burada da Titan'ın içerisinde taşınabilir bir bilgisayarda, dizüstü bir bilgisayarda da şu an için o. Artı olarak yine çok fazla bilgisayar, mobil bilgisayarlarda, dizüstü bilgisayarlarda göremediğimiz başka bir yenilik. yüz yirmi hertzlik tazeleme hızına sahip monitör. Zaten normal koşullarda dizüstü değil, masaüstü bilgisayarlarda bile çok fazla karşımıza çıkmayan, çok fazla hayatımıza girmeyen bir hız. Standartta altmış hertz'de kullanıyoruz. yüz yirmi hertzlik bir ekran tazeleme hızı. Peki nasıl bu teknolojiden faydalanıyoruz? G T X bin yetmişin içerisinde bulunan G-Sync teknolojisi sayesinde. Teknolojiyi yakından takip edenlerin bildiği ama ilk defa duyanlar için hızlıca aslında şöyle bir anlatmamız gerekirse G-Sync'i, Bu güçte, bu güce sahip olan bir ekran yenilemenin, ekran tazeleme hızına e, bu güce oranda e, hizmet verebilen bir ekran kartı gücünden bahsediyoruz burada. Bu sayede e, herhangi bir grafik yırtılması ya da e, oyun içerisinde grafik kaybı yaşamadan en yüksek değerlerde diğer bu teknolojiye sahip olmayan e, monitörlere ve ekran kartlarına göre çok daha e, iyi deneyim sağlayan ve çok daha keyfimize keyif katan bir ekran deneyimiyle, görüntü deneyimiyle karşılaşıyoruz. Keza zaten bin seksen p çözünürlükteki bu monitör ayarı için G T X bin yetmiş ekran kartı e, hiç zorlanmadan, hiçbir sıkıntı yaşamadan çok yüksek değerlerde çok ağır işleri yerine getirebiliyor. Siz isterseniz harici monitörünüzü daha yüksek çözünürlükte bir monitör olarak tercih edebilirsiniz. Ve bu da zaten e, G T X bin yetmişin yine zorlanmadan oldukça başarılı bir şekilde oyun deneyiminizi daha da keyifli hale getirmesine imkan sağlar. Şimdi Titan'ın içerisinde bulunan teknoloji bugün baktığımız zaman özellikle oyun severler için ve oyun severlerin kullandığı grafik ayarları için oldukça yeterli, hatta en üst top noktada diyebiliriz. Ee, peki bir farklılık olarak düşündüğümüzde masa üstüyle dizüstünün ne farkı var dediğinizde e, az önce söylediğimiz gibi masaüstü teknolojilerinde en ileri teknolojileri çok daha erken e, dönemlerde kullanabiliyoruz. Laptoplara, dizüstlerine aslında birkaç sene sonra gelebiliyor da artık bu sorun ortadan kalkmış durumda. E, kullanılan teknolojik bileşenlerin e, fiziki şartları itibariyle çok yakın sürelerde çok daha başarılı, çok daha hızlı e, bilgisayarlarla ve masaüstü ve daha çok dizüstü e, bilgisayarlarla karşılaşacağız. Ama o vakte kadar şu an baktığımızda gerçekten Titan e, M S I'nin şu an için çıkartmış olduğu ve oyun severlerin deneyimine, kullanımına sunabileceği en başarılı laptop olarak karşımıza çıkıyor. Oyuncu bilgisayarlarını ve oyuncu ekipmanları deneyimleyenlerin çok yakından bildiği ve tanıdığı bir durum söz konusu. Bu durumda tabii ki e, kullanılan teknolojik bileşenlerin oldukça sağlam, dayanıklı ve uzun ömürlü olması. Bu da Titan gibi e, bizi dizüstü bilgisayarlarda bize şöyle artılar getiriyor. Evet, Titan oldukça başarılı ve güçlü bir oyuncu bilgisayarı. E, oyuncuların sahip olmak istediği bütün güce, ağır işlerin dayanıklılığına zaten Titan sahip. Ama arzu ederseniz siz Titan'ı hem bir oyuncu bilgisayarı olarak hem de kurumsal hayatınızda yine sizi zorlayacak işlemler ve iş gücü için kullanabilirsiniz. Bahsetmiş olduğumuz iş gücü tabii ki oturup sadece yazı yazmak ya da birileriyle haberleşmek değil, e, video montaj, grafik tasarım ya da e, ağır videoların a, ya da sıkıştırılması gereken dosyaların hızlı renderlanması gereken görüntülerinde hızlı bir şekilde ve kaliteli bir şekilde e, renderlanması ya da montajlanması anlamına geliyor. G T yetmiş üç V R altı R E Titan bugün masaüstü bilgisayarların performansına sahip Ve gerçekten masaüstü bir bilgisayarı asla aratmayacak performansla ve işlem gücüyle, iş gücüyle karşımıza çıkan, özellikle ekran kartında ve sahip olduğu diğer teknolojik bileşenlerle oldukça güçlü bir oyuncu dizüstü bilgisayar olarak karşımıza çıkıyor.